Ben her zaman pişiriyorum. Bunun böyle olması lazım. Noodle böyle yapılır, tamam mı?
Tamam, ben bilmiyorum.
Her gün de yaparım ben noodle.
Ben bilmiyorum. Bak kaynanan duymasın senin kurbağa bacağı aldığını.
Niye duymasın?
Yiğit'in aldığını duymasın.
Yiğit alıyor, ben de her zaman yapıyorum kurbağa bacağını.
İyi tamam.
Siz evde hep noodle mı yiyorsunuz?
Hacer'e söylemeyin ha kızlar.
Evet, noodle yiyoruz. Ben hep yaparım noodle.
Tahmin edebiliyorum. Senin becerebileceğin tek şey makarna. En kolay türü de bu.
Canım bir şey söyleyeceğim.
Suyu koydum mu yumuşuyor zaten bu.
Hayır bak, hani sebzesini ayrı yaptık ya, kurbağa bacağını da ayrı yaptık ya, ondan bahsediyorum.
Senin iyi yapacağından emindim zaten bunu.
Kurbağa bacağı böyle olur.
Yo şey diyorum.
Bak tadı da çok güzeldi. Ben her zaman yerim.
Dediğin gibi noodle diri kalır böyle dediğin gibi. Su görür çıkar. İyi yaptığını bir tahmin edebiliyorum. Tek yaptığın şey de budur zaten.
O tabağa odaklanamadı. Odaklansaydı o tabak üç almazdı bir kere. Bak şans faktörü bir tek sende işliyor.
Vallahi dördüncü tabağa haksızlık oldu.
O tabağa...
O tabak beşlikti zaten, evet.
Ya vallahi ya.
Değil, değil, değil.
Bak uzak doğu, uzaktasın diye beni anlamıyor musun bilmiyorum ama gerçekten ilk tabağın şeyi şu an anlamadığı için o tabağa üç
Beşlik, beşlik. Hı.
Anlamadım gerçekten.
verdi, bakamadı, edemedi. Ötlemeden, koklamadan o tabağa üç verdi.
Ama dedi ki bak, yedikten sonra beğendi, anladın mı?
Meğerse dört verirdi.
Puanlar biraz güme gitmiş olabilirsen. Çok konsantre olamadın. Yine de verdin puanlarını. beş puan ya Tuğba'nın ya da kendi gelini Yeşim'in. Bu bir verdiğinin kurbağa bacağını beğenmedin. O yüzden de bir verdin. Hazırsan beş puanın ilk kayınvalidemin puanı kime gitti? Kaldır görelim. Kaldır. Hızlı. Hızlı. Tuğba.
Yes. Koniçiva.
Hani benim tabağımda yoktu brokoli.
Afiyet olsun Beyhan teyze. En güzel bacağı ben yapmışım.
Bakacağım. Benim tabağımda mı brokoli yok?
Hadi hadi benimkini. Ha bir de
Var mı?
Kaybol.
kurbağa bacağını da çiğ.
Var mı?
Yok mu? Ne bileyim var mı? Ben bilmiyorum.
Sen baktın mı benim tabağıma?
Baktım ya ne bileyim.
Brokoli yok dedi.
Brokoli yoktu. Tavuğu aman.
Hamur olmuş dedi.
Kurbağanın beyne iyi, gel iyi geldiğini düşünüyorum da sana iyi gelmemiş.
Hem de hamur hamur tabağın. Çok pişmiş.
Yeşim senin kurbağan vaklayamamış.
Bak brokoli bulacağım sana.
Ye
Ya bak bir şey söyleyeceğim.
Bak parçası burada duruyor bak.
Noodle o kadar pişmez Yeşim. Gerçekten bak bu kadar yumuşak
Hamur dedi,
Ga bir dakika.
olmaz.
tadı tuzu
Hamur hamur.
O
Ha,
yok dedi.
kıvırcıklığının bozulmaması var.
ya bana anlat ya.
Hamur.
Allah Allah.
Gerçekten hamur.
Hamur hamur.
Burada kafadan salladın sen, sıkıldın dördüncü tabağa gelince ben baktım tadına bu arada, şokladım bile, hamur diyemezsin.
Sallamadım Yeşim.
Bir, ikincisi sen o tabağa bakmadın bile.
Kurbağa bacağı.
Sen üçüncü tabağı açarken dedin ki ben dördüncü tabağa haksızlık yaptım.
Senin kurban pembe daha. Senin
Senin
Ya ne pembe?
kurban kızarmamış.
kurbağan pişmemiş.
Sen, bir tek benimki mi sana pembe fazla geldi?
Ne bileyim ben.
Lezzeti olmamış demek ki. Kızarması güzel değil, ben de baktım.
Seninki sudan çıkmamış.
Ney sudan çıkmamış ya?
Bak sesi geliyor.
Kurbağan.
Bırak. Bir de bir de noodle'ların
Seninki çıkmış da ne oldu? Pes pembe.
Asıl seninki pembe.
kıvırcığı kaybolmuş sende.